Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Heyeti Sıhhiye'ye on beş sene evvel rehberin başında yazıldığı gibi bazı gençler kendilerinin hayat-ı dünyeviye ve uhreviyesini muhafaza için yanıma geldiler. Ben de onlara lillah için o rehber dersini verdim. O risale bir iki haşiye müstesna hem Isparta hükümeti hem Denizli Mahkemesi'nde hem Ankara'nın Ağır Ceza ve Temyiz Mahkemesi'nin iki sene ellerinde kalması neticesinde beraat kazanması ve tamamen Risale-i Nur külliyatı rehber içinde olduğu halde iade edilmesi ve bir nüshası Ankara Emniyet Müdürü'nün eline geçmesiyle rehberin başında yazıldığı gibi bir tek kelimesine ilişmesiyle ahirinde gelen cümleyi okuyunca hakikati anlaması ve intişarına mani olmaması, hem binlerce nüsha intişar ettiği halde hiçbir yerde bir zarar ve bir itiraz hiçbir yerde bir zarar bir itiraz görülmemesi, hatta Mersin'in Tarsus kazasında birkaç nur kitaplarını müsaade ederek gençlik rehberi de içinde olduğu halde Ankara'ya gönderilip tetkik ettirildikten sonra vilayetin emriyle tamamen serbesttir diye resmi vesika vermeleri ve İstanbul'da tab edildiği zamanda kanunen beş altı makama gönderildiği ve ellerinde beş altı ay kaldığı halde ilişmemeleri rehberin ehemmiyetini ve kanunen dahi serbest olduğunu ispat ediyor. Sonra binden fazla gençler Ankara ve sair vilayetlerin mektep, mekteplerinde ondan vatan, millet, ahlak cihetinde istifade ettikleri ve hiç kimse zarar görmediği halde birden hiçbir medar mesuliyet olmayan bir iki kelimeye yanlış mana vermek, mesela gençlik rehberi namını vermekle bir suç mevzu yapmışlar. Biri de müellifi tab etmemiş, kendi biçare hasta yatağındayken gençler tab ettikleri halde şahsi nüfuzu te, şahsi nüfuz temini için yazılmış diye suç mevzu yapıp tab edene değil de müellifini ağır ceza vermek, hem zorla oraya celbetmek, halbuki on beş sene evvel yazılmış ve af kanununu ve mürür zamanı hem beraati görmüş, öyleyse bütün bütün kanunsuz olarak bir garaza binaen müellifine bu kadar mısır, bu kadar mısırrana ilişiyorlar. Ben de diyorum ki, on vecihle kanunsuz bu kadar mısırrana hastalığım zamanında iktidarım harici beni mahkemeye vermenin sebebi rehberin vatana, millete, asayişe pek büyük faydası olduğu için anarşilik ve dinsizlik hesabına ilişiyorlar diye ihtimal veriyorum. Şimdi bu kanun namına garazkarane kanunsuzluk hesabına beni cebren zorla İstanbul'a İstanbul'a mahkemeye sevk etmekte benim çok ihtiyarlık zafiyetim ve zehirli şiddetli hastalığım katiyen, tıbben, fennen, mazereti kat'i olduğu gibi dört defa o noktadan rapor alıp onlara gönderdiğimiz halde yine ısrarla beni zorlamakta olduklarından pek şiddetli ruhuma dokunmuş, daha benim mahkeme ve idare huzurunda konuşmak iktidarım haricindedir. haricindedir. Konuşsam da vatan, millet ve asayişe zarar vermek fikriyle çalışan ve beni hilaf-ı kanun muhakeme edenlerin yüzüne vurmaya mecbur olacağım. Daha bu kadar zulme tahammül edemeyeceğim. Bu ise ehemmiyetli başka bir nevi hastalıktır. Hem vatana bu manevi hastalık zarar vermek ihtimali var.
Şimdi Heyet-i Sıhhiye'den ricam, beni tanıyanlar ve benimle yakından alakadar olanlar ve hizmet edenler biliyorlar ki, gizli düşmanlarım müteaddit defadır beni zehirliyorlar. Tagaddi edemiyorum, hatta hizmetçimle beş dakikadan fazla konuşamıyorum. Hem başımda şiddetli ve devamlı nezle ve bir gözüm o nezleden ağrıyor ve akıyor. Müzmin kulunç ve şiddetli sancıyla hastayım. Hem yirmi sekiz sene gurbette kaldığımdan ve başkalarının muavenetini kabul etmediğimden pek zarurette yaşadığım için zafiyet fazladır. Hatta zorla merdivenden çıkıyorum. Zarureti kat'i olmazsa beş dakika konuşamıyorum, yoruluyorum. Ben sabık mahkemelerde hem Risale-i Nur hem Risale-i Nur talebeleri için tahammül ediyordum. Ve tam hakikati izhar etmiyordum. Bir derece zulümlerine tahammül edip haksızlıklarını yüzlerine vuruyor, vur, vurmuyordum. Tam masumlara asayişe zarar gelmesin diye sabır ve her nevi zulüm ve işkencelere tahammül ediyordum. Şimdi ise Risale-i Nur'a alem-i İslam sahip çıktı. Nur talebeleri de benim müsamahama, müsamahama ve düşmanlarıma ilişmemekliğime ve zulümlerine sükût etmeme ihtiyaçları kalmadı. Onun için benim damarıma pek şiddetli dokunulduğunda irade ve ihtiyarım haricinde karşıma çıkan gizli düşmanlarımın bana zararlarına vesile olan, beni cezalandırmaya çalışanlara hakikati çıplak olarak böyle söyleyeceğim sükût şimdi izhar edilmeyecek. Madem hakikat böyledir, Heyet-i Sıhhiye benim hem maddi hem manevi hem sinir hem kalp hem nezleli baş hastalıklarım hem kulunç ve sancı ve mahkemelerde konuşma iktidarsızlığı ve hem madem resmen vekillerim oradadırlar hem tabedenler de oradadırlar, istinabe suretiyle ifademin alınması için fenni ve tehlikeli hastalığı var şeklinde rapor verilmesini rica ederim. Emirdağ'ında Said Nursi radıyallahu anh. Aziz ve mübarek müşfik üstadım, bu arizamı Nur'la alakadar ve haç refiklerimden Karakoçanlı Hacı Sabri kardeşim ile takdim ediyorum. Evvela mübarek ellerinizi kemali ihtiramla takbil eder, bu aciz ve pürtaksir kardeşiniz ve talebenizi müstecap ve mübarek duanıza dahil buyurmanızı istirham eylerim. Saniyen Hacı Sabri kardeşinizi ve diğer yeni alakadarları diğer yeni alakadarları da dualarınıza dahil buyurmanızı rica ederim. Salisen kardeşim Hüsrev gerek zat alilerinin gerekse diğer kardeşlerin mektuplarını emirlerinize atfen göndermekte devam ettiği için lillahilhamd vaziyetten haberdar bulunuyoruz. Rabian gerek Hüsrev kardeşimin ve gerek Ceylan'ın gönderdikleri eserleri kardeşlere verdim ve parasını kendilerine gönderdim. Urfa'dan biraz daha istedim. Gelince inşallah onları da talebelere vereceğim. Eserlerden bir takımını Hacı Sabri almış, almıştır. Hamisen Reis-i Cumhur'un nutkundan gelen müjdeli istihracın tahakkuk etmesini eltaf-ı ilahiyeden niyaz ederiz. Sadisen nurun neşri ve fütuhatı için Rahim ve Kerim Rabbimiz muvaffak buyurduğu nispette istihdamımız lillahilhamd devam ediyor. Akşamları nurlu cemaatten mürekkep fakirhanemize gelen cemaate tedrisat-ı nuriye de devam olunuyor.
Malatya seyahatimde oradaki alakadarların çalışma tarzlarını söyledim. Büyük doğucuların bu fakiri kendi zümrelerine katmak hususundaki tekliflerine büyük doğuculuk siyasi bir teşekkül müdür diye sordum. Evet dedikleri için sizin yalnız imani ve Kur'ani mesaildeki müşkillerinizi ve izahını arzu ettiğiniz noktaları Risale-i Nur'un yardımıyla halle çalışırım. Benim mesleğim ihtiyar ve şuurum taalluk etmeden Risale-i Nur dairesinde istihdamdan ibarettir. İman ve Kur'an meselelerinize hem fikrini, hem fikrinizim. Fakat siyasetle iştigal edemem. Mealinde cevap verdim. Yalnız bu zümreden nurlarla alakadar olanlar var. Onların el ele vererek hem eserleri okumalarını ve anlayamadıkları yerleri sormalarını, Kur'an'ı hattı öğrenmeye gayret etmelerini rica ettim. Malatya, Urfa, Antep'teki Antep'tekileri eserleri edinmeye ve alakalarını artırmaya acizane yazılarımla teşvik etmekteyim. Şimdilik mesai, mesai Nuriyem böyledir. Cenab-ı Hakk'a nihayetsiz hamd ve şükür olsun ki hesapsız kusurlarımla beraber bu Kur'ani ve imani hizmette istihdama layık görmüştür. Elbette mübarek ve müşfik üstadımın duaları bereketiyle Zümre-i Nuriye'nin aciz bir ferdi olmakta devam ve öylece Livai Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam altı tahtında toplananlardan olurum. Tekrar tekrar mübarek ellerinizi kemali tazimle takbil eyler, alakadar kardeşlerimin de selam, dua ve ihtiramlarını arz ederim. Muhitinizdeki maddeten ve manen yakın bütün arkadaşlara arz-ı ihtiram eylerim. Erhamur Rahimin olan Rabbimizden daimi niyazım, aziz, muhterem ve müşfik üstadımdan ebediyen razı olsun ve bütün maksadını hasıl eylesin. Amin. El-Baki, el-Hubbu fillah, muhibbi muhlisiniz Hulusi rahmetullahi aleyh. Çok sevgili müşfik üstadım efendim hazretleri, evvela hem mübarek leyali aşerenizi hem kutsi bayramınızı ruhu canımla tebrik eder, arz-ı hürmetlerimle nur neşreden ellerinizden öper, kusuratımın affını istirham ederim. Saniyen bu günahkar, adi, aciz, kusurlu, liyakatsiz, miskin, tembel talebenizi Risale-i Nur'un hakaiki kutsiye-i imaniye ve Kur'aniyesine ve sevgili üstadın terbiye-i maneviye ve maddiyesine mazhar buyuran Cenab-ı Erhamur Rahim'ine hadsiz şükrediyorum. Elhamdülillahi haza min fadli Rabbi. Sevgili üstadım, terbiye-i maneviyenizin asarını her vakit bize ihsas eden Rabb-i Rahim'ime ne kadar şükretsem yine azdır. Tadisi nimet olmak üzere şunu da arz etmek isterim ki, hastalığımdan müşteki değilim. Çünkü lillahilhamd, nur-u aynım ve sürur ruhum ve gıdayı kalbim olan Risale-i Nur'un hakikatlerini bil fiil ve bil tecrübe ders almama sebep oldu. Hem hakikaten ömrü kırkıncı sene-i devriyesinde müthiş bir tarzdaki maddi ve manevi hastalıklarıma her bir ricasında ruha ve kalbe binler nuru tevhidi ve ziyaiye teselli serpen İhtiyarlar Risalesi hem her bir devasında bir nihayet şifai manevi bulunan Hastalar Risalesi, hem on bir kelime-i kutsiye-i tevhidiyenin pek harika ve emsalsiz bir tarzda tılsımlarını keşfeden ve her bir cümlesinden nur-u tevhid fışkıran yirminci mektup, hem hakaik-i imaniyenin en son ve en müşkül ve en derin ve bütün filozofları hatta hükemâ-i İslamiye'yi dahi hayrette bırakan çok mühim muammaları halleden yirmi dördüncü mektup, hem kalbin bütün manevi yaralarına kutsi bir tiryak olan on yedinci söz ve emsali risaleler pek harika bir tarzda imdadıma yetişti ve tedaviye başladı. Ve bana şöyle bir kanaat-ı katiye verdi ki, güya Risale-i Nur ez cümle mezkür risaleleri hem ben hem hastalık münasebetiyle yanıma gelenler ders alsınlar diye rahmet-i ilahiye tarafından hastalandırılmışım. Evet, sanki sevgili müşfik üstadımız İhtiyarlar Risalesini gençlere, Hastalar Risalesini sıhhatte olanlara yazmış. Salisen orada bulunan ve sevgili üstadımızın kıymetli hizmetinde bulunan muhterem arkadaşlarımıza hem birer birer selam hem bayramlarını tebrik ederim. Sevgili üstadımızın ellerinden, kardeşlerimizin gözlerinden öperim. El-Baki huvel-Baki. Çok kusurlu ve hasta talebeniz Mehmet Feyzi rahmetullahi aleyh. Bismi Subhanahu. Aziz Sıddık kardeşlerim, bir zat uzunca bir mektup yeni hurufla bana yazmış. Kendisinin kim olduğunu bildirmemiş. Üç noktada şüphe edip bir nevi itiraz gibi yanlış mana verdiği için güya bizi ikaz ediyor. Meşrebimiz münakaşa ve münazara olmadığından ve kusurumuzu hakiki olarak gösterenlerden memnun olduğumuzdan bu meçhul zatın mektubunda üç esasın hakikatini gösterip yanlışını tasih etmek istedim. Birinci esas, Risale-i Nur'un üstadı ve Mehazi ve Said'in de çok zamandan beri bir virdi olan bazı ayetler bir hizb-i Kur'ani suretinde bir kısım talebelerin arzularıyla kaleme alınmış. Sonra da tab edilmiş ve dört ve dört beş mahkemenin de gösterdiği ehli vukuf ulemaları ve hatta Diyanet Riyaseti Dairesi ve İstanbul'un Fetva Dairesindeki Tetkik-i Kütüb-ü Diniye heyetinden hiçbir alim ve ehli vukuf ulemaları itiraz etmemişler. Belki takdir edip tahsin etmişler. Çünkü başta sahabeler ve Matbu Mecmuatül Ahzab'ta bulunan Hazreti Üsame radıyallahu anh Hizb-i Kur'anisi ki her bir günde bir kısmını okumakla taksim edilmiştir. Ve aynı kitapta ve Mecmuatül Ahzab'ın aynı cildinde İmam-ı Gazali'nin radıyallahu anh bir Hizb-i Kur'anisi ve çok ehli velayetin kendi meşreplerine muvafık bazı sureleri ve ayetleri bir hizb-i mahsus-u Kur'ani yaptıkları meydandadır. On sene evvel şehiden vefat eden merhum Hafız Ali gibi Nur'un kahramanlarından benim hususi virdimi ve Risale-i Nur'un üstadları ve menbaları olan mühim ayetleri cem etmek istediler. Sonra onlara gönderdim, onlar da tab ettirdiler. Çünkü herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya vakit bulamıyor. Fakat böyle bir hizb-i Kur'an'ı eline geçse her vakit istifade edebilir fikriyle hem sevapları çok ziyade olan ayetler ve sureler içinde yazılmış.
Zaten, zaten Kur'an-ı Hakîm'in bir mucizesi şudur ki, ehli hakikatten ve kemalattan her bir meslek sahibi, meşrebine muvafık Kur'an'da bir Kur'an'ın Kur'an'ını, bir hizb-i mahsus, mahsusunu, bir üstadını bulur. Güya tek bir Kur'an'da binler Kur'an var. Bu mucizenin sırrı şudur ki, Kur'an-ı Hakîm'in ayetlerinin ve kelamlarının münasebetleri yalnız beraber olanlara değil, belki pek çok ayetlere ve kelamlara ve kelimelere münasebeti var. Bakıyor. İşaratül İcaz Tefsiri Nuriye'de bu sır bir derece gösterilmiş. Demek başka kelamlara benzemez. Her bir ayet binler ayetlere bakar, birer yüzü ve gözü var. Bu vaziyeti Kur'aniye çok hakaika medardırlar. Ehli tarikat ve ehli, ve ehli hakikatin her bir kısmı kendi mesleğine göre o külli Kur'an içinde bir mahsus hizipleri var. İşte Risale-i Nur'un Hizb-i Kur'anisi de o neviden birisidir. Bunu böyle neşretmek için evliyadan olan merhum Hafız Ali bunun tabını acele etmek istedi. Çünkü tamam Kur'an'ın Risale-i Nur'un keşfiyatıyla hattında bir nevi mucize-i tevafukiye bulunmasından onu tab edip bastırmak için bu Hizb-i Kur'an'ı bir mukaddimesi, bir, müjde, bir müjdecisi olarak bastırdılar. Evet, şimdilik, şimdiki Hüsrev'in kalemiyle yazılan ve pek harika olan ve tevafuk cihetinde mucizatlı olan Kur'an'ımızın on beş seneden beri tabına çalışıyoruz. Ve fakat ekser nurcular fakirül hal olduğundan ve fotoğrafla tabı lazım geldiğinden ve yirmi beş bin banknot masraf lazım olmasından Hizb-i Kur'an'ımız mukaddime olarak daha evvel bu mucizeli Kur'an'ımızın bir müjdecisi olarak tab edildi. İşte bu mucizeli Kur'an'ımızı hem Diyanet Riyaseti tetkik etmiş, çok beğenmiş, hem İstanbul'daki fetva dairesindeki tetkik-i mesahif uleması gayet güzel görmüş. Gayet güzelce tetkik edip musahhah olarak bize iade etmiş. İnşallah yakında bu Kur'an'ımız basılarak bir hediye-i nuriye olarak alem-i İslam'a neşredilecektir. O kendini bildirmeyen zatın şüphe ettiği ikinci mesele. Pek çok nurcuların haddimden yüz derece ziyade hüsnü zanlarıyla benden zannettiği medar iftihar sıfatları yüz defa onların hatırlarını kırıp reddetmişim. Fakat yirmi sekiz sene siyasetçiler Risale-i Nur'un sırf imani ve uhrevi mesleğini şimdiki medenileşmek fikirlerine müsait görmediklerinden yirmi sekiz senedir hapislerle, mahkemelerle, tarassutlarla, asılsız isnatlarla nurcuları ürkütmekle ve beni çürütmek cihetiyle Risale-i Nur'u neşrettirmemek için emsalsiz bir vaziyete düşmüştüm. Yarım ümmi ve ittiham altında ve nur şakirtlerini bütün bütün kaçırmamak için bana karşı medhi şahsımdan reddedip medhiniz nurlara ait olabilir ve gördüğünüz meziyetler benim değil, Risale-i Nur'undur. O da Kur'an-ı Hakîm'in bir hakikatinin bir tefsiridir.
Ve her asırda dine ve imana tam hizmet eden mücahitler geldikleri gibi bu acip ve komitecilik ve şahs-ı manevi dalaletin tecavüzü zamanında bir şahs-ı manevi müceddit olmak lazım gelir. Eski zamana benzemez. Şahıs ne kadar da harika olsa şahs-ı maneviye karşı mağlup olmak kabildir. Risale-i Nur'un o cihette bir nevi müceddit olması kaviyen muhtemel olduğundan o sıfatlar haşa benim haddim değil, belki mükerrer yazdığım gibi benim hayatım Risale-i Nur'dan bir nevi çekirdek olabilir. Kur'an'ın feyziyle Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla o çekirdekten Risale-i Nur'un meyvedar, kıymetdar bir ağaç hükmünde icadı ilahiyle geçmesidir. Ben bir çekirdektim, çürüdüm, gittim. Bütün kıymet Kur'an-ı Hakim'in manası ve hakikatli tefsiri olan Risale-i Nur'a aittir. Kendini bildirmeyen zatın üçüncü şüphesi. Büyük cihadın ve Sebil-i Reşad'ın neşrettiği gibi ben ilan etmişim ki, dine, imana hizmeti ve Risale-i Nur'u değil dünya siyasetine, belki kemalat-ı maneviye ve makamat-ı aliyeye alet edemediğim gibi, herkesin hoş gördüğü saadet-i uhreviye ve cehennemden kurtulmaya vesile etmemek ve yalnız emri ilahi ve rızayı ilahiden başka hiçbir şeye alet etmemek, bu zamanda nurun hakiki hakiki kuvveti olan sırrı ihlası hakiki muhafaza etmeye beni mecbur etmiş ki, Sıddık-ı Ekber'in radıyallahu anh dediği olan, müminler cehenneme gitmemek için Allah'tan isterim, benim vücudum cehennemde büyüsün ki onların yerine azap çeksin diye söylediği kutsi fedakarlığının bir zerresini ben de kendime kazandırmak için, iman ile cehennemden birkaç adamın kurtulmaları için cehenneme girmeyi kabul ederim demişim. Zaten ibadet cennete girmek ve cehennemden kurtulmak için kılınmaz, bozulur. Belki rıza-i ilahi ve emri Rabbani için yapılır. Yine Hizb-i Kur'an'ımızın bahsine döneriz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın büyük bir kumandanı olan Hazreti Üsame radıyallahu anh bir gün hamda ait, bir gün istiğfara ait ayetler, bir gün bir gün hamda ait, bir gün istiğfara ait ayetler, bir gün tesbihe ait, bir gün tevekküle, bir gün de selam lafzına, bir gün de tevhid ve la ilahe illahu'ya ait, bir gün de Rab kelimesine ait bütün Kur'an'dan müteferrik surelerden bir hizb-i Kur'an'ı çıkarmış, kendine bir virt eylemiş. Demek böyle hizplere izni Peygamberi aleyhissalatü vesselam var. Hem bizim hizb-i Kur'an'ımız iman hakikatlerine dair ayetleri hususan sureler başlarındaki ayetleri cem ettiğinden başlarında Bismillahirrahmanirrahim yazılmış. Bu hizb tamam Kur'an'ı okumaya büyük bir şevk verir, noksaniyet vermez. Hem yirmi günde okunacak arzu edilen bazı imani ayetler bir iki günde bu hizbde okunduğundan bir zaman bütün surelerin başında bir kısım ayetleriyle beraber Risale-i Nur'un esasları olan bazı ayat-ı imaniyeyi kendime virt eylemiştim. Sonra bir hizb suretine girdi. O meçhul zat izzet-i ilmiyeyi firavuncuklara karşı muhafazamı bir enaniyet tevehhüm etmiş. Nur talebelerinin hakkımda hüsnü zanlarını bütün bütün kırmadığımı bir benlik tahayyül etmiş ve iman hakikatlerine dair beyanatıma talebelerin tam itimat ve kanaatlerini temin etmek fikriyle ehli velayetin ve bazı ayatın kat'i kanaat ettiğim bine yakın emarat ve işaretlerinin izharına mecbur olduğum için bir kısmını has kardeşlerime beyan etmemi bir nevi hotfuruşluk zannetmiş. Evet, bu zamanda dinsizlik hesabına benlikleri firavunlaşmış derecede ve imana ve Risale-i Nur'a hücumları zamanında onlara karşı tedafi vaziyetimizde tevazu ve mahfiyet göstermek büyük bir cinayet ve hıyanettir. Ve o tevazu tezellül hükmünde bir ahlak rezile olur. Onlara karşı izzet-i diniyeyi ve şerafet-i ilmiyeyi muhafaza etmek için kahramancasına bir sebat, bir kuvve-i maneviyeyi göstermek acaba hiçbir vecihle hotfuruşluk olur mu? Hiçbir şöhretperestlik ve enaniyet olur mu ki o zat öyle tevehhüm etmiş? Hem Risale-i Nur'a muhtaç ve imanını kuvvetlendirmek ve kurtarmak için nurları arayanlara karşı ki onda üçü veya dördü şahsıma bakmayıp nurdaki kat'i hüccetlerle iktifa ettiği gibi beş altı tane hüccetlerin kıymetini bilmediği için benim şahsıma bakar. Acaba bizi kandırdı mı yoksa hakikat mi söylüyor diye şahsıma karşı hüsnü zanlarını kırmamaya mecbur olduğumdan şahsımın gizli fenalıklarına perde çekmek bir enaniyet olur mu? وَمَا أُبَرِّيُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَى مَا رَحِمَ رَبِّي ayet-i kerimesinin sırrıyla nefs-i emmareme itimat edemem. Nefis kusursuz olmaz. Fakat şimdi bu zamanda ejderhalar, ifritler hükmünde dinsizlik komitelerinin hücumları ve tahribatları zamanında müdafamda bende görünen o sinek kanadı kadar kusurları görmek, o hücum edenlere bir yardım hükmüne geçmektir. Ve on adet muhtaçlardan beş altı biçareyi nurun ilaçlarından mahrum etmektir. Bu nokta için ben kendi kuvvetime, meziyetime hiç itimat etmeyerek, yalnız hakikati Kur'aniye ve onun tefsiri olan hakaiki imaniyedeki kuvvete istinaden dünya ilan ediyorum ki, bütün dinsizler toplansalar ben onlara karşı çekinmeyerek meydan okuyorum ve başımı eğmiyorum ve izzet-i ilmiyeyi kırmıyorum. Eğer bu bir benlik ise o hiçbir cihette bana ait değil ve benlik olamaz. Salabet-i imaniye olur. Zaten ben nasıl tabiatı icat itibarıyla inkar ediyorum ve Risale-i Nur bunu kat'i ispat etmiş, öyle de beşeri gurura, enaniyete, firavunluğa sevk eden iktidarı da tabiat gibi inkar ediyorum. Yalnız beşerin duası bir fiili dua nevinde samimi bir ihtiyaç ile cüz'i kesbi bir makbul dua hükmüne geçer. Onu da Cenab-ı Hak kabul eder. Keşfiyat namındaki beşere lazım olan harikaları ihsan eder diye kat'i delillerle ilmi usulü din uleması kader ve cüz-i ihtiyari bahsinde ispat ettikleri gibi ben de aynel yakin derecesinde kat'i kanaat ve feyzi Kur'an ile Risale-i Nur'un hüccetleriyle evvela kendi nefsimde, sonra herkesteki benlik ve iktidarın icat ve ihsan ve tevfik ilahinin yalnız bir perdesi olduklarını kat'i bildiğim için nurlara ve kardeşlerime ilan etmişim ki ben bir çekirdektim.
Çürüdüm. Acz ve ihtiyaç ve samimi istemek ve fiili dua etmek neticesinde Cenab-ı Erhamur Rahimin Risale-i Nur'un o çekir, Risale-i Nur'u o çekirdekten halk edip ihsan etmiş. Nur'un mektubatındaki bütün medar-ı medih fıkralar o nurani ağaca aittir. Benim hissem katiyen hiçbir cihetle fahir olamaz. Belki yalnız ve yalnız şükürdür. Öyleyse kainat adedince eşşükrü lillah, elhamdülillah. El-Baki huvel baki. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.